Şunu da halledebilirsek çok iyi olur ustam ya.
Ustam işiniz bitince şu benim masaya da bakar mısınız? Biraz sallanıyor da.
Aa, Erkan'la ne biçim konuşmak öyle? Çocuklar gülmeyin bakayım size ne kadar ayıp.
Kötü bir şey demedim ki öğretmenim. Hazır usta ayağımıza kadar gelmiş, faydalanalım işte.
Gülmeyin dedim. Oğlum Erkan sana da hiç yakışıyor mu bir emekçiyle böyle konuşmak? Vallahi çok şaşırttın beni.
Şimdi
Ben öğrencim adına sizden çok özür dilerim. Yani ne olursunuz kusura bakmayın. Hani normalde de hiç böyle bir çocuk değildir. De vallahi ne deseniz haklısınız. Suç bizde ama biz gerekli eğitimi verememişiz öğrencimize.
yani iyi de ben şimdi...
Amcaoğlu! Amcaoğlu sen nereye kayboldun ya?
Amcaoğlu mu? Siz elektrikçi değil misiniz?
Yok değilim.
Öğretmenim tanıştırayım. Kasabamızın mucidi, aynı zamanda benim de dayım Taner Kaya.
Ben çok özür dilerim. Ben sizi elektrikçi zannettim. Habire de iş yaptırıyorum. Ay ne olur kusura bakmayın.
Yok yok estağfurullah ya, önemli değil, ne olacak? Hem biz de usta sayılırız. Priz de tamir etmiş olduk yani. Kolay gelsin, size iyi dersler. Öğretmeni üzme, tamam mı? Görüşürüz.
Size de kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.